Selamlar, saygılar herkese değerli izleyenler. Evet, bugün neler var, neler yok, hangi gelişmeler var bunları konuşacağız. Erdoğan'ın EYT açıklamaları, Bakan Bilgin'in EYT açıklamaları, bunların yanı sıra SGK'dan açıklama geldi. Aslında önemli detaylar var. Resmi gazetede ne zaman yayınlanacak? Bu işte çalışan, özellikle özel sektörde çalışan EYT'lilerle ilgili bazı detaylar var. Artık EYT'liler de demeyelim, yani emekli olacaklar. EYT konusu da bir anlamda geride kalıyor. Yayının başlangıcında dün biliyorsunuz çok uzun süreli bir yayın gerçekleştirdik. 10 saati bulan bir yayın yaptık ve dün EYT yasası, 4 madde olan EYT yasası meclisten geçmiş oldu. Bekleyenlere, uzun süredir bununla alakalı süreci takip edip bekleyenlere hayırlı uğurlu olsun diyelim. Fakat bu 5000 prim günüyle alakalı biliyorsunuz bir son dakika golü olmuştu. Her ne kadar bunu hani büyütmeyin, normal bir şey diye savunanlar olsa da bu konuyla ilgili borçlanan bütün planını programını bu prim gününe göre yapıp hüsrana uğrayan birçok da vatandaş oldu. Onu da belirtmek lazım. Umarız burada bir düzeltme yapılabilir. Seçim dönemine doğru gittiğimiz bu süreçte bununla alakalı bir çalışma yürütülebilir. Ve tabii ki kısmi emeklilik konusuyla ilgili de herhangi bir şey söylenmedi. Bağkur ve stajla ilgili de ama EYT yasası geçti. Birçok kişinin bu süreçte beklediği yasa meclisten geçmiş oldu. Şöyle ifade edelim. Yahya Bey demiş ki Murat Bey dün beni tebrik etmediniz. Başlangıç bitiş saatini bildim. Tebrikler. Yahya Bey her zaman genel olarak yorumlarda katkılarını sunuyor. Onu da bildirelim. Evet, gerçekten dün yorucu bir yayındı. Yorucu bir yayın gerçekleştirdik. Yani ama başından sonuna kadarki süreçte bence, yani benim fikrimi söylemem gerekirse bence hızlı bir şekilde geçti. Çünkü meclis açıldıktan sonra depremle ilgili tartışmaların daha uzun süreceğini düşünüyordum. Başlarda biraz tartışma oldu, gerginlikler yaşandı. Fakat bunların devamı gelmedi. Ara ara yine oldu. Yani burada EYT ile alakalı yasa bence hızlı bir şekilde geçti bu süreci göze aldığımız zaman. Şu detayı da sizlerle paylaşalım. Bakın bu önemli bir detay. Bu emeklilikte yaşa takılanlar kanunu, yasası, meclisteki yasa şöyle geçti. Nasıl geçti? Tamam geçti de yasa nasıl geçti? Onu söyleyelim. Toplam 395 oy kullanıldı. Yani grubu olan siyasi partilerdeki milletvekilleri oy kullandılar ve bu 395 oyun hepsi kabul oyu olarak verildi. Yani oradaki bütün siyasi partiler, oradaki bütün milletvekilleri EYT yasasının geçmesinde kabul oyu kullandı. Bugün Erdoğan'ın konuşmalarını dinlerken dikkatimi çeken bir şey vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasi parti grubu olan partilere de teşekkür etti bu EYT yasasıyla ilgili kabul oyu kullandıkları için. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi bugünün gelişmelerini incelemeden, anlatmadan, aktarmadan önce hemen yayının başlangıcında Hatırlatmamızı yapalım. Değerli izleyenler, lütfen yayını beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Bunların dışında da Süper Chat ve Süper Sticker'dan da bizlere desteklerinizi sunabilirsiniz. Tek destekçimiz izleyicilerimiz, bunu zaten ara ara hatırlatıyoruz. Bugün akşam saat 21'de Haberin Var mı programı var. Saat 22'de de Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz olacak. O programda da teknik detayları sizin sorularınızı alıp sormaya, cevaplandırmaya çalışacağız. Evet, Erdoğan bugün EYT ile ilgili açıklamalar yaptı. Aslında şu an bir aşama kaldı, son bir adım kaldı. Resmi gazetede ne zaman yayınlanacak? Bunu konuşacağız. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın EYT ile alakalı yapmış olduğu, bugün kendi partilerinin grup toplantısında yapmış olduğu konuşmayı kısaca bir dinlemek lazım. Neler söylemiş? Zaten çok kısa konuştu bu konuyla ilgili. Bir kulak verelim neler söylemiş.
Acılarımızı yaşarken diğer taraftan ülkenin ve milletin bizden beklediği çalışmaları sürdürmek durumundayız. Ve bu haftaki Meclis Genel Kurulu'nun dünkü oturumunda ilk etapta 2 milyon 250 bin çalışanımızı orta vadede bir o kadarını daha ilgilendiren emeklilikteki yaş düzenlemesi görüşülerek kabul edildi. Böylece 8 Eylül 1999 öncesi sigorta girişi olanlar için emeklilikte yaş şartı kalktı. Milyonlarca insanımızı ilgilendiren bu kanunun hayırlı olmasını ve Cumhur İttifakımıza başta özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Mecliste diğer grubu olanların da verdiği destekten dolayı kendilerine ayrıca şükranlarımı ifade ediyorum. Vergi dairelerine olan borçları yapılandıran kanun teklifi de gündemimizin önemli konularından biridir. Bu teklif adli ve idari para cezalarının yanı sıra 2000 liranın altındaki vergi borçlarının silinmesini, öğrenci kredileri ödemelerini, ehliyetlerdeki bazı ceza puanlarının kaldırılmasını da içeriyor.
Evet, artık bundan sonraki süreçte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayına kalmış. Bununla ilgili konuşacağız. Bu detaylara bakacağız. Bakan Bilgin de EYT ile ilgili açıklamalar yaptı. Bakan Bilgin aslında önemli iki konuya değindi. Onu hemen bildirelim. Onlardan bir tanesi maaşlar ne zaman yatacak? Bir diğeri ise bu kadar kişi başvuru yapacak, nasıl olacak, süreç nasıl yetiştirilecek diye. Artık biliyorsunuz teknoloji çağındayız. Yani bu teknoloji çağında Artık birçok şeyin dijital ortamda yapılması gerekiyor. Tabii dijital ortamda her ne kadar dijital ortamda yapılıyor olsa da sonuçta sizin o gönderdiğiniz başvurulara SGK'da çalışan bir memur bakacak, onaylayacak. Orada süreç o şekilde ilerletilecek. Yani otomatik bir sistem yok. Siz sadece sizin açınızdan kolaylık olması açısından başvurunuzu dijital ortamda yapabilmeniz adına internet üzerinden yapılabiliyor. Ama oradaki süreçte işte SGK'daki o işleyişe göre, hıza göre sizin maaş bağlama süreciniz oluşacak. Ama artık resmi gazetede tahmin ettiğimiz gibi işte 1 Mart'ta da yayınlansa, umuyoruz ki 31 Mart'a kadar olmaz ama çok bir süre olmayacak yani sunulduğu şu anda konuşuluyor. Bakacağız az sonra. Yani bu Mart ayı içerisinde başvurularınızı yapacaksınız. Başvurularınızı yaptıktan sonra takip eden ayda yani Nisan ayında en erken emekli maaşı bağlanacak. Bakın buradaki detay en erken emekli maaşı. Ve burada Bakan Bilgin'in açıklamalarına şöyle bir göz atalım. Bakan Bilgin diyor ki buruk bir sevinç, emekli olacaklarımıza hayırlı olsun. Meclis Genel Kurulu'nda yaşanan düzenleme resmi gazetede yayınlandıktan sonra müracaat edecekler. Herhangi bir endişeye gerek yok. Panik yapmaya gerek yok. Kimse hak kaybına uğramayacak diyor. Şöyle bir soru soruluyor. İlk maaşlar Nisan'da mı olacak diye soruluyor. Bakan Bilgin de diyor ki tabii yasal süreç öyle başlıyor. Resmi gazetede yayımlandıktan sonra ilk ayın başında maaşlar müracaatlara göre ödenecek. Panik yapmaya gerek yok. E-Devlet üzerinden müracaat edebilirler. Bir sorunla karşılaşırlarsa E-Devlet üzerinden ki karşılaşmayacaklarını zannediyorum. O zaman bizzat giderek müracaat edebilirler. Mart ayı içerisinde bu olur diyerek ifade kullanıyor. Bütçe ile ilgili de bir soru soruluyor. Bütçeye getireceği ek yük ve deprem nedeniyle bir aksama olur mu olmaz mı diye soruluyor Bakan Bilgin'e. Bakan Bilgin de diyor ki yok, onların hepsi planlandı. Orada bir sorun yok, öyle bir sorunumuz yok ifadesini kullandı bu süreçle ilgili alakalı. Şimdi SGK'dan da bir açıklama geldi. Ona geçmeden önce şöyle bir yorum paylaşalım. Burada Mart ayı içerisinde maaş bağlanacak ama hemen aceleyle hareket etmeyin. Onu ifade edelim. Çünkü çoğu kişi çalışıyor özel sektörde, yanlış bir bilgi görmüş olabilir. Lütfen ama lütfen teyit ettikten sonra bu maaş bağlama süreci başlayacak. Ben kabaca birkaç örnek vereceğim ama bugün Emin Yılmaz anlatacak canlı yayınımızda. Akşam saat 22'de kısaca adım adım işte şöyle anlatacak. Mesela çalışıyorsanız ve EYT'liyseniz ne yapmanız gerekiyor? Çalışmıyorsanız ve EYT'liyseniz ne yapmanız gerekiyor? Kamudaysanız ve emekli olacaksanız ne yapmanız gerekiyor? Bunlarla ilgili bilgileri paylaşacak. Bu akşam bu konuda verimli bir yayın gerçekleştireceğiz saat 22'de.
Bunu belirtelim. Şimdi SGK'nın açıklaması şöyleydi. SGK'nın açıklamasına bir göz atmak lazım. Çünkü SGK aslında bir uyarı yaptı. Hani açıklamadan ziyade bir uyarı paylaştı. Uyarısı da şöyleydi. 8-9-99 öncesi ilk defa sigortalı olanların emekli aylığına hak kazanmasında yaş şartını kaldıran düzenleme Meclis Genel Kurulu'ndan kabul edilmiştir. Söz konusu kanun henüz resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girmediği için çok sayıda vatandaşımız gerek e-devlet gerekse doğrudan başvuru yoluyla kurumlarımızdan aylık talebinde bulunmaktadır. Konuya ilişkin kanun resmi gazetede yayımlanıp yürürlüğe girmeden yapılan bu taleplere istinaden kurumumuzca aylık bağlama işlemi yapılması yasal olarak mümkün değildir. Tüm süreç tamamlanıp resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdikten sonra kurumumuzdan aylık talebinde bulunulması halinde aylık bağlama işlemleri en kısa sürede sonuçlanacaktır diye açıklama paylaşıldı. Yani deniliyor ki resmi gazeteyi bekleyin, hani kuruma gelmeyin, E-Devlet üzerinden başvuru yapmayın. Bu zaten yasal olarak mümkün bir şey değil. Onun resmi gazetede yayınlanması gerekiyor. Resmi gazete ile ilgili de ne zaman yayınlanacağı ile ilgili de bilgi paylaşmaya çalışacağız, konuşacağız. Hemen o kısma bakmadan önce bu EYT ile ilgili bazı detaylar var. O detayları sizlerle buluşturmak istiyorum. Onlardan bir tanesi şöyle, aslında detaylı bir şekilde paylaşılmış. Onu söyleyelim. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılıyor ama yasaya göre emekli olduktan sonra aynı iş yerinde çalışmaya devam eden EYT'liler için sosyal güvenlik destek primi işveren payında 5 puan indirim yapılacak. Bu 4 madde içerisinde tek değişikliğe uğrayan bir konu vardı AK Parti tarafından. O da buradaki bir süreydi, yani gün süresiydi. Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen önerge uyarınca 5 puanlık prim indirimi uygulanabilmesi için emekli olduktan sonra aynı iş yerinde, bakın aynı iş yerinde işe başlamak için tanınan 10 günlük süre 30 güne çıkarıldı. Şimdi buradan şöyle anlıyorum. Yine teyit edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Özel sektörde çalışıyorsunuz. Emekli maaşı almak istiyorsunuz. Bir yandan da işinizi sürdürmek istiyorsunuz. Aynı iş yerinde de devam edebilmeniz için o iş yerinde daha önce şöyleydi. Yani özel sektördekiler zarara uğramasın. Orada çünkü emekli olduğu zaman farklı bir ödeme yapılıyor ya işverenler tarafından, sıkıntı olmasın diye burada hazineden karşılanan bir 5 puanlık destek veriliyor işverene. Bu çok önemli, onu söyleyelim. Buradan şu tavsiyede bulunabilirim.
Tabii teyit edip öyle söyleyeceğim yine. Bugün yine bunu tekrar tekrar soracağım ama öngörü şöyle. Mevcut iş yerinizde işinize devam edecekseniz başka iş yerinize geçtiğiniz zaman, başka bir işe geçeceğiniz zaman tablo ne olacak bu bilinmiyor şu anda. Bunu Emin Bey'le bugün konuşacağız. Bu konuda dikkat edin. Yani ben emekli maaşı alacağım derken elinizdeki o emek yani maaştan da olmayın. Dikkatli davranın. Onun detaylarını anlamaya çalışacağız. Yani kısacası hızlı hareket etmeyin. Önce netleştirin. Zaten Mart'ın sonuna kadar başvuruyla ilgili şansınız var. Bir problem yok yani. Her halükarda bu Nisan ayından itibaren sayılacak. Yani evet, maaş geç bağlanabilir ama daha önceki yapılan açıklamalarda sizin maaşınız atıyorum Mayıs'ta da resmi olarak bağlanmış olsa Nisan diye o aradaki farkın Nisan diye vereceğiz diye açıkladılar. İlk maaş ödemesi Nisan'dan sonra başlayacak. O yüzden yani acele etmeyin bu konuyla alakalı, net bütün detayları alalım. Şimdi gelelim resmi gazeteyle ilgili konuya. Resmi gazeteyle ilgili son bir saattir böyle işte birçok yerden haber paylaşılıyor. Dünya paylaşmıştı. Cumhuriyet de paylaşmış. EYT yasası Cumhurbaşkanı'na sunuldu şeklinde. Dün Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen emeklilikte yaşa takılanlar yasası Cumhurbaşkanı'na sunuldu. Yasanın bu hafta içinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmesi bekleniyor diye ifade edildi. Bu birçok kaynaktan paylaşıldı. Yani şu an için paylaşılan, tabii bu teyitli bir bilgi değil, kulis olarak aktarılıyor. Yani bu şekilde sunuldu şeklinde bir kaynak belirtmiyorlar ama muhtemelen de böyledir, yani sunulmuştur. Artık Cumhurbaşkanı'nın oradaki işleyişe ve programına göre bu konuda resmi gazetede imzayı atacak ve resmi gazetede yayınlanacak. En son resmi gazetede 14 Şubat 2023 tarihinde işte bu depremle alakalı ve gelir vergi kanunu ile ilgili bir takım şeyler yayınlanmıştı. İşte bu 14 Şubat muhtemelen bugün, yarın veya diğer gün güncellenecektir. Biz de zaten sizlere sorduk, dedik ki sizce resmi gazetede hangi gün yayınlanır diye bir soru ilettik. O anketimizi de sonlandıralım. Hemen bakalım fikirleriniz nelermiş, onu merak ediyorum. Sizce EYT yasası resmi gazetede ne zaman yayınlanır diye sorduk. 1000 kişi oy kullandı. Yarın yayınlanır diyenler %35, bugün yayınlanır diyenler %34, Cuma günü yayınlanır diyenler %21, Cuma gününden sonra yayınlanır diyenlerse %8 olarak izleyenlerimiz cevaplamış. Bu soruyla ilgili cevabını bu şekilde vermiş. Şimdi gelelim bugün sizler neler yazıyorsunuz, neler var neler yok. Çünkü yayının sonuna doğru yorumlarınıza bakmaya gayret ediyorum değerli izleyenler. Genel olarak şu süreçte, seçime gidilen bu süreçte, ben dünkü yayında da söylemiştim. Hani bunu çok olası görmüyorlar ama ben önemli bir seçime gittiğimiz için Hem bu prim konusuyla alakalı hem staj veya Bağkur'la ilgili son bir sürpriz gelirse pek fazla şaşırmayacağım yani. Çünkü büyük bir seçime gidiyoruz. Onu ifade etmiş olalım. Tekraren ya işte böyleydi ama böyle bir düzeltme yapıyoruz derlerse de şaşırmayacağım. Çünkü daha önce birçok konuda yani mevcut iktidarın birçok konu bu iş böyle artık bu şekilde çıktı deyip oraya ek yaptıklarını veya bir düzenleme yaptıklarına şahit olmuştum. Yani kendi yaptığım eski haberlerden, haber takiplerinden vesaire. Bundan sonra da bu şekilde olursa da işin doğrusu ben çok fazla şaşırmam yani. Hani yarın öbür gün bununla ilgili bir detay verilirse. Şimdi Mustafa Oğuz demiş ki 275 günüm var, nasıl tamamlarım? Yani genel olarak şu anda askerlik borçlanma imkanınız varsa onunla tamamlayabiliyorsunuz. O yoksa farklı yöntemler olduğunu şu an için görmedim ama tekraren soralım. Bugün net detayları alalım. 5000 kararı ikiye böldü. Yani şu an mesela dün bir anket yapmıştık yayın aracılığıyla. %50'si 5000'in şey yani bu 5000 konusuyla ilgili prime takılıyor. Öyle söyleyelim. Menekşe Hanım, yorumlara yeni bakmaya çalıştım. Bir şey yazdıysanız tekrar yazarsanız memnun olurum. Murat Bey, banka promosyonlarında güncel olarak gelişme var mı? Yani açıkçası daha önceki promosyonlarla aynı şekilde görüyor. Ara ara böyle işte tık haberleri yapabiliyorlar. Ama resmi bir şey yok. Ben göremedim. Orada bir gelişme olursa da zaten paylaşalım. Yani şu an çok fazla bir yük olduğu için promosyonlar konusu var, maaş bağlama süreci var, birçok konu var. Gerçekten yani bu süreçte dikkat etmek lazım. Hani beklememek adına biraz sabırlı olmak lazım. Net bilgiyle hareket edin lütfen. Biz de sizi bilgilendirmeye çalışacağız. Net bir şekilde söylemeye gayret edeceğiz. Sabahattin Bey demiş ki bakın promosyonla ilgili depremden dolayı promosyon çok yüksek olmaz diye ifade etmiş. Bu arada mesela bizim yayınlarımızı farklı farklı sektörlerden takip edip izleyen izleyicilerimiz oluyor. Bankacı olup izleyenler oluyor. Onlarla ilgili bazen bana mesaj atabiliyorlar. Ya bu konuyu böyle söylediniz ama bakın buradaki işler böyle yürüyor diye hani bilginiz olsun diye bilgi aktarabiliyorlar. O konuda da teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar. Mesela bir beklediğimiz bir durum varsa oradan da bilgi almaya çalışıyoruz. Evet yani sonuçta sevindik ama buruk bir sevinç. Şimdi buradan şey olmuyor yani bu 5000 prim günü umutlandırılıp biraz utandırıldı.
Yani işte bakan açıklama yapmamış olsaydı insanlar bence bu kadar hayal kırıklığına uğramazdı. Mevcut prim şartlarıyla çıkacak denilseydi ben bugün bu kadar üzüntü olacağını düşünmüyordum yani işin doğrusu. Yani o kadar umutlandırılıp bu sefer de farklı bir yöne çekilince kızıyorlar yani işin doğrusu. Ya bakın şöyle söyleyeyim size. Şu an mesela prime takılmamış EYT'li olan izleyiciler var mesela, vatandaşlar var. Şimdi onlar için hani şey geliyor mesela, ya yaşlı problem, bakın yaşı kaldırdılar, ne yapsınlar falan diye söylüyor olabilirsiniz. Tamam, haklısınız, doğru ama bakın buradaki bizim zaten tartıştığımız konu primin 5000 olup veya 5975 olmasından ziyade bakanın üst üste açıklamalar yapıp insanların bu şekilde yönlenip sonrasında farklı bir noktada cevap gelmesi, yani insanlar buna kızıyorlar. Onu söyleyelim. Yani durum bu. Hani orada anlıyorum, yani prime takılmamış olan kişileri anlıyorum ama burada prime takılan kişiler de niye umutlandırıldı bu kadar? Bununla ilgili hiç samimi bir açıklama gelmedi mesela. Yani keşke yapılsaydı. Dün de yayında demiştim ya. Hani bütün bu süreçte en büyük fiyasko neydi diye düşünürseniz bakın bu yaşın kaldırılması çok büyük bir olay. Bunu zaten inkar edemeyiz yani. Burada hakkı teslim edeceksin yani. Bundan geri adım atma yok. Ama bakın evet çok bekletildi. Çok böyle işte tekrar tekrar açıklamalar yapıldı. Farklı beklentiler oluşturuldu. Ama bence bu 5000 konusunda büyük patlanıldı yani. Hani burada çünkü hani bakan hiç bu açıklamaları yapmamış olsaydı, hiç konuşmamış olsaydı, kulis bilgileriyle bu ortaya çıkmış olsaydı evet yine tepki olurdu. Yine diyeceklerdi ki mesela 5000 prim günüyle 99 öncesi haklarımızı verin diyeceklerdi ama bu böyle bir tepki olarak kalacaktı yani. Ötesine çok fazla geçmeyecekti. Ama bakın bu 5000 prim günüyle ilgili sıkıntı yaşayanlara bir dikkat edin. Hepsi bakanın açıklamasını atıyor mesela her yetkilinin konuşmasının tweetinin altına. Niye atıyor? Şimdi diyor ki siz niye bunu açıkladınız o zaman diye soruyorlar yani bunu. Meselenin bu olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Yani aslında burada konu bu. O yüzden keşke bununla ilgili böyle samimi bir açıklama ben beklerim yani. Evet ben böyle bir açıklama yaptım. Bunu böyle söyledim ama siz de gittiniz borçlandınız. Fakat durum böyle oldu. Hiçbir şey yok mesela yani bakıldığında. Ya yok öyle söylemedik falan gibi bir takım ağız değişikliklerine gidildi farklı kişiler tarafından da. Yani biliyoruz yani burada şimdi kimse kimseyi kandırmasın yani burada ne aylarca yayın yaptık yani dinledik yani bunların hepsini. Onu da ifade etmiş olalım.
Küfür eden kişi, valla Menekşe Hanım'la Kemal Bey'i gördüm moderatör olarak ama engellerlerse memnun olurum. Çünkü onlarda öyle bir yetki var. Küfür ve hakarete engel atabiliyorlar. Bir kere uyarıp engelleyebilirler, yani sorun yok. Kime yapıldığının bir önemi yok. Sonuçta küfür ve hakareti kabul etmiyoruz. Onlara da buradan şey yapmış olayım. Bildirmiş olayım. Şey zannedebilirler ya şimdi biz engellemeyelim bize kızıyorlar demesinler. Yani engelleyebilirsiniz. Çünkü küfür hakaret yani edilmesin. Tamam, eleştirebilirsin. Ağır bir eleştiri yapabilirsin. Ama yani küfür etme. Çünkü hem sen sıkıntıya gireceksin. Başkası görecek, atacak onu. Hem başını ağrıyacak. Gerek yok yani. Hem de burada boş boşuna küfür okumayalım yani. Onu söylemiş olalım. Peki değerli izleyenler, bugün saat 21'de tekrar buluşacağız. Gündemi yorumlayacağız. Haberin var mı da? Önemli konular var. Bir seçime gidiyoruz. Adaylık tartışmaları, deprem konusu. Bunlarla ilgili birkaç söyleyeceklerim var. Onu söyleyeyim. Şöyle, yani bu deprem konusuyla ilgili ben bu yayın sürecinde özellikle şeye doğru giderken, seçime doğru giderken hem iktidarın hem muhalefetin yani ne vaat ettiğine çok dikkatli bakıp yayınlarda anlatmaya çalışacağım. Mesela İstanbul'da o kadar oturan insan var. Ne yapılacak İstanbullu vatandaşlar için? Nasıl adımlar atılacak? Nasıl reaksiyonlar alınacak? Merak ediyorum. Bunun dışında da mevcut depremzedelerle ilgili ne yapılacak? Mesela şimdi konutlar yapılacak. Bu konutlar ücretsiz mi verilecek? Ücretli mi verilecek? Verilecekse ne kadara verilecek? Oradaki mesela iş yerlerinin hepsi bitti. O insanlar nasıl çalışacak? İşleri ne olacak? Ben biraz mesaiyi, haber mesaisini buna ayırmayı düşünüyorum. Çünkü hayatın gerçekleri biraz bu yani. Tabii ki adaydı, şuydu, buydu bunları tartışırız ama insanların da hayattaki gerçeklikleri var. Bu insanların yaşantıları var. Onlar açısından da bakmak lazım. İstanbul'da olan arkadaşlarımla konuşuyorum, tanıdıklarımla konuşuyorum. Tedirginler yani. Ne olacak? Ya işte burada böyle bir şey olursa ne yapacağız falan diye. Bu insanların bir an önce problemlerinin çözülmesi gerekiyor. Onu da söyleyelim değerli izleyenler. Peki 9'da tekrar görüşürüz. Saat 9'da günün gelişmeleriyle haberin var mıyla karşınızda olacağız. Yayın bitmeden önce yayını beğenmeyi de unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.